Sevgili insanlık, teşekkür ederim. Bana ev sahipliği yaptığın için. Senin kadar bereketli bir türe bulaşma fırsatı yakalayabileceğimi hiç düşünmezdim. Birçok virüs asıl ev sahibini hayvanlar olarak bilir. Birçoğu ücra yağmur ormanlarının nemli alt tabakalarında barınır. Biz virüsler çeşitli ve bereketli vahşi yaşamın sağlıklı ortamlarında kontrol altındayızdır. Ama sen ormanları parçaladığında, ete ve sahte tedavilere doymayan iştahın için milyarlarca hayvanı esir aldığında, benim gibi virüsleri doğal karantinasından çıkardın. Bizi yeni ev sahiplerimizle tanıştırdın, senin gibi. Tam 8 milyar nüfuslu ev sahipleri. Yürüyen, uçan, yüzen bir insan eti pazarı. Toplam ağırlığın dünya üzerindeki memelilerin 1/3 kadar. Sadece kendini beslemek için ürettiğin hayvanların ağırlığı, gezegendeki tüm memeli ve kuşlarınkinden daha fazla. Sen doğal konaklarımızın soyunu tükettikçe bize Titanik'ten büyük can simitleri attın. Sana neden bulaşmayayım ki? Kötü niyetli görünebilirim ama ev sahiplerimi yok etmek benim işime gelmez. Büyümek için hepimizin başka yaşamlara ihtiyacı var. Yani eğer vücudundaki bu hastalık, paylaştığın gezegendeki daha vahim hastalıkların farkına varmanı sağlarsa, bu hepimizin yararına. Ama sana asıl sorum şu. Ben yetmiyor muyum? Kıyamet yangınları yetmiyorsa, buzulları yok etmek yetmiyorsa, dev kasırgalar yetmiyorsa, senin ve sevdiklerinin yaşamına soğuk bir gölge gibi sızmam da mı yetmiyor sonunda kendi soyunun tükenmesiyle yüzleşmeni sağlamaya? Sadece sen, insanlık, vahim hastalıkların devası olabilirsin. Seni besleyen eski okyanusları, ormanları, çayırları sadece sen besleyebilirsin. Sessiz kalan ormanlara kuşların ve maymunların şarkılarını geri getirmek için. Her gün ne tükettiğine ve nasıl yaşadığına dair doğru kararlar almak için. Doğayı bu kendi vahşi ve mükemmel şekliyle korursan, kendini korursun. Eğer yeryüzü ortaklaşa aldığı o derin nefesi artık alamazsa, asla yeni bir geleceği tanımlama ve hayal etme şansın olmayacak. Şimdi söyle, nasıl bir gelecek seçiyorsun?